Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yalnızım. 2 günlük o çok kalabalık şeyden sonra, misafirlerden sonra bu sabah yalnız başıma kahvaltı ediyorum. Bugün hem eve geçeceğim, annemle temizlik yapacağım, hem Yeni Bostan'daki Koçtaş'a gidip avize bakacağım. Hem de kuaförden randevusu var, prova randevusu var, oraya gideceğim. Kolay gelsin o zaman. Önce kahvaltıyla başlayalım güne. Şimdi şu dünkü giydiğim takımları hemen bir böyle durulamaya atıp yıkamıştım. Bunları eve bırakayım dedim. Çünkü evde temizlik yapacağım zaman hemen gider giyinir bunları falan diye düşündüm. Annemle konuştuk az önce. Dedi ki kızım, bu arada tam belli olmamakla beraber yakın zamanda imam nikahımızı yapmayı düşündük biz. Dün karar verdik. Annem de şey dedi, kızım dayını çağırayım, yengenle beraber hem evini temizleriz hem nikah kılırlar diye düşündüm dedi. Diğer iki yengem biliyorsunuz ki köyde. <laughs> Ablamlar da köyde. Ablam Fatma. Birazcık yalnız kalıyorum ve annem de üzülüyor bu duruma. Ben normalde şey demiştim anneme. Bu sabah giderim, oturur tek başıma yapabildiğimi yaparım. Annem de içi öyle el vermedi. Sonra bugün avizeyi falan bakayım derken burası kaldı. Annem çalışıyor. Benim annem arkadaşlar sürekli söylüyorsunuz mesela işte sen iş yapıyorsun hep, anneannen yapıyor, annen niye yapmıyor? Benim annem MS hastası. Mesela bu evimizi çok küçük bulup çok kullanışsız bulan da var. Bir kere her şeyin abartısına kaçanlardan değilim. Bunu düğünümde, düğün vaktimde çok daha net bir şekilde göreceksiniz. Çöpe atılan şeylere verilen paralara da acırım. Biz aslında hep küçüklüğümüzden beri büyük evlerde büyüdük. Büyük evlerde oturduk. Şu anki evimiz de çok büyük. Ama bu tamamen denk geldi. Ve biz evimizde 6 kişiydik tabii. Ama 2 kişiyiz. Belki ileride kocaman bir aile olacağız. Belki ileride çok büyük bir eve sahip olacağız. Bilinmez ama biz şu anki evimizden çok mutluyuz. Çok memnunuz. Balkonsuz olduğu için zorlanacağımı söyleyenler olmuş. Kurutma makinem var. Ayrıca benim evim bahçeye bakıyor. Hani o yüzden de çok şanslı hissediyorum kendimi. Hiçbir zaman bir balkon arayacağımı düşünmüyorum. Evimin hemen 2 adım ötesinde çok büyük Yakuplu kent ormanı var. Evimin 2 adım ötesinde annem var. <laughs> Evimin 1 kilometre uzaklığında sahilim var. Evimin 3 dakika yürüme mesafesinde metrobüsüm var. Her tarafa gidebilirim. Yani bence böyle bir imkanları olan bir ev bizim için inanılmaz bir şey. Yani hastanesi, okulu, eczanesi, marketleri hepsi etrafımda dolu. Bu yüzden ben evimi gerçekten çok seviyorum ve imkanlar doğrultusunda da içerisini çok güzel bir şekilde döşemeye çalışıyorum.
Şimdi evin yatak odasının çıta modelini sizlere göstereyim istedim. Hatta şöyle göstereyim. Şurası bir. Bakın şurada Yakup'un Kent Ormanı yazıyor. Burası bizim sitenin girişi. Evet arkadaşlar. Bir dakika şöyle bir genelden göstereceğim odayı. Duvarı şöyle. Yatak başlığı falan gelecek. İçerisine aplikler gelecek. Ama şimdi yakından gösteriyorum. Şurayı ben boyadım da. Şöyle yakından gösteriyorum. Çıtamızın malzemesi ahşap ve plastik olduğu için boyayı tutmakta zorlanıyordu. Abi de bize şey dedi, kurusun bir kat daha atın. Hatta ikinci katı, üçüncü katı da isteyebilir demişti. Biz de abileri o yüzden boşu boşuna burada tutmak istemediğimiz için yolladık. İkinci katı attığımda da bakın gayet de güzel bir şekilde tutuyor boyayı. Ben şimdi şu çıtanın ikinci katını atacağım. Diğer TV ünitesinin çıtasını da ikinci katına atacağım. O şekilde çıkacağım. Sizler de bana eşlik edersiniz artık. Bilmiyorum yakından çektiğimde kameraya ne kadar yansıdı ama belki düşünebilirsiniz bu kız niçin öyle bir şey yaptı diye. Gösterdim. Şuralarda bile kalem lekesi vardı. Onlar el ildi. Oralara da boya sürdüm. Bayağı ikinci kat iyi oldu. Bu çiçek de buraya da çok yakışıyor. Canım benim her tarafa yakışıyor. Buradaki ikinci kat da bayağı iyi oldu. Dün akşam burası çok karanlıktı ve gözükmüyordu net bir şekilde. Şimdi gidiyorum. Şimdi Forum İstanbul'a geldim. Koçtaş'ta İKEA'da işlerimi halledeceğim. Belki Bagos'a uğrayabilirim. Burada ne var böyle? İstanbul en iyi ikinci eğlence merkezi. Bir dakika. Bir sürü dondurma şey standı var. Allah Allah.
Dönerken belki şarjım çok az bu arada ya maalesef ki. Arkadaşlar az önce girdim Simit Sarayı'na, şöyle post sandviçlerden aldım. Bunu çok seviyorum. Ekmeği çok tatlı. Gidiyorum şimdi Ikea'ya. Bunu aldım. Tam yiyeceğim. Şey geldi aklıma ya. Ben sabah evde kahvaltı yaptım aslında. Ne çabuk acıktım. Acabası ne kadar daha çabuk. <laughs> Bu gelinin içine ben girersem var ya, daha hiçbir gelin kilo almaz yani. Sadece böyle boş zamanlarımda bir yerden bir yere geçerken yiyorum ya. Böyle de olamaz. Şey bak kocaman bir de. Neyse yiyeyim. Param ziyan olmasın. <laughs> Şu girişten anladığınız üzere Ikea'ya geldik. Şarjım çok az. Maalesef burada kokulu mumlar var. Hoşuma gidiyor. Burada çerçeveler var. Böyle dolaşacağız. Gerçekten çok güzel TV sehpaları var, konsolları. Ben şimdi size bir model göstereceğim. Nereden gelmiştim ben ya? Heh. Ben şunu çok beğendim arkadaşlar. Aşırı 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 beğendim. İçerisinde mutfakta hani salon aynı yerde ya. İçerisi çok böyle tabak çanak malzememi alırdım. Can Bey bunu beğenmedi. Şu da var mesela. Daha böyle yemek masası konsolu gibi duruyor. Ama baktığınız zaman TV sehpası olarak geçiyor. Can Bey bunu da beğenmedi. Öyle. <laughs> Yapacak bir şey yok. Beğenmedi. Geçiyoruz. Artık evlendikten sonra gelir alırız. Bakın az önceki gösterdiğimin üzerinde TV duruyor. Böyle geçiyoruz. Beğenmedi. Beğenmedi, beğenmedi. Çok kızgınım şu an ona. Beğenmediği için. Şarjım yok yok diyordum. Bakın taktığım yere. Ikea'da işimi bitirdim. Alışverişimi yaptım. Koçtaş aydınlatma bölümüne geldim. Şimdi şöyle English Home'a geldim. Az önce Madame Coco'da yapay bir çiçek beğendim. 149 TL'ydi fiyatı. Çok pahalı geldi. English Home'da benzeri vardır diye buraya bakacağım. Şu tarafta var. Yani şaka gibi önceden 20 liraya 15 liraya aldığımız bütün her şey şu an 69.90'dan başlıyor. Bana çok pahalı geldiği için biraz daha gezeceğim maalesef ki. Dediğim tam olarak şöyle bir şey arkadaşlar. Ama bakın 110 lira fiyatı ve gümüş. Gümüş değil de beyaz falan istiyorum.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle ellerim kollarım dolu dolu yengeme geldim. Vay yakışıklım. Oy çiğ köftelerle karşı. Vay prenses. Yengeme bize gelir misin demişimdir. Tası tarağı toplamış gelmiştir falan diyormuşum. Şaka yapıyorum. Hep böyle dolapta onu da yeriz bunu da yeriz muhabbetine yani bir sürü çanta yanına aldı. Onu da al yenge. Gel Berra Nur. Gel.
Bu da yazlığa gidiyor. <laughs>
Niye?
Nereye gideceksin yarın sabah?
Tatile.
Ha?
Bekliye.
Pikniğe mi? Kim götürüyor seni?
Sen.
<laughs>
Ben.
Yine aldıklarımı getirdim. Çok güzel değil mi? Teşhir ürünü sadece bir tane kalmış. Ben de bunu aldım Koçtaş'tan. Boyalarım da şöyle göstereyim. Ben yenge bugün evden çıkmadan buraya gelip boya yaptım. Güzel tutmuş çünkü çıtalarım plastikti.
Bunu da mı boyadın?
Hı.
Anne görüyor musun? Boyamış.
Yok yok, onu boyamadım. Çıtalarım plastikti. Boyayı çok zor tutuyordu. Üçüncü kata gerek kalmayacak sanırım. Bir de şuraya bakalım. Aa yok yok, bayağı güzel tutturmuşum yani kız. YouTube'a video çekmediğim zamanlarda boyacılıkla paramı <laughs> kazanabilirim artık. Çok iyi olmuş. Güzel yenge, beğendin mi?
Evet ben.
Değil mi? <laughs> Hadi gidelim, dayı bekletmeyelim.
Bir şey yapıyorum ben.
Aynen geliyor geliyor şimdi. Mimar arabadan çıktım geliyorum dedi.
Mimar Büyükçekmece.
Ha, Büyükçekmece'deydi.
Ana.
Bu ne?
Üstüme giyeyim mi?
Yok.
Esnaf bilir.
<laughs> Şimdi
Bir araya toplarız.
şöyle masanın üzerine buranın çekmeceleri yapılacaktı tabii ki. Ben onları unuttum. Aslında yapabilirim. Basit. Hemen yengemle oturup yapıp bu masayı kapatıp kaldırabiliriz üstündeki takım şeyleri. Bu arada bütün getirdiklerimizi de şuraya yığdık. Dedik ki bir daha eve çıkartıp çeyiz kolisi yapmak için uğraşmayalım. Yakın zaten. Yani çeyiz almaya geldiklerinde taşıyanlar için de zor. Ben de bunu hem eve götüreceğim, hem koli yapacağım, hem paket yapacağım. Sonra bir daha burada açacağım falan. Çok iş. Aldıkça böyle getireyim evime dedim. Şimdi yengem mutfak dolaplarımı silecek. O sırada ben şuna bir bakayım. Pratik bir şeyse yapayım. Yok değilse kapatacağım. Buradaki yerdeki boyaları falan sileceğim. Arkadaşlar bizde bol bol herkese lazım. Bir anneden, bir anneanneden, bir dededen, bir yengeden ve bir canodan var. Bol bol var. <laughs> Herkese lazımdan bir sürü var bizde. Yengem şimdi burada ustalarla böyle çay falan vermiş. Onların bulaşığını yıkıyor. Çaydanlığı getirmedim. Tüh. Neyse akşam bu çaydanlığı götürürüz. Bu annemin çaydanlığı çünkü benimkini getiririz. Vallahi ben açıyorum elektrik süpürgemi de yengem diyor ki nasıl kıyıp da açtın. Dedim ki yani.
Kıydım nasıl kıydım?
Ya ama kullanılacak ya, öyle ya da böyle kullanılacak. Dedim ki eziyet etmeyeyim, kendimi açayım. Burada da şu çekmeceye baktım, şurası için yapabiliyorum. Sizden gizli bir yapmaya çalıştım. Baktım oldu. Bir hızlandırma alayım istedim şimdi de.
Kız dur dur şey yaparsın, dökersin. Şimdi yengem, bu benim saksımın tabağı arkadaşlar. Bu tabak boya tabağı oldu, lahmacun sarıldı içinde, şu an çay tepsisi oldu. Aa, sen niye bunu buraya attın? Yesene. Ama olmaz ki öyle Berra Nur. Tut eline, tamam ben alacağım. Isır ısır hadi abla. Al. Tut ama tut tut. Tut Berra Nur. Tutar mısın? Bak benim elimde telefon var. Hı, aferin. Yengem camları temizlemeye geçecekti. Daha önce o yumoşla yapıldığını duymuş. Ben de şampuanla yapıldığını duymuştum. Böyle su ve denedim. Gerçekten çok etkili oluyor. Camı sileceğiniz suyun içerisine şampuan damlatırsanız böyle su izi damla damla kabarcıklar bırakmıyor. Gerçekten çok etkili oluyor. Şimdi böyle yaptım. Sonucu size gösteririm artık. Şöyle. Şöyle. Şimdi erkek kardeş erkek kardeşliğini yapacak. Onun öncesinde şu avizeyi bir göstermek istiyorum. Biz çok avize aradık ama şuradan göstereyim dur. Arkadaşlar fiyatları dehşet pahalı ve sade bir şey bulamıyorduk.
Çekme. Ha?
Bu 35 lira falandı.
Seni mi?
Koçtaş'tan aldık iki tane.
Enes'i de çeksene. Kaçıyor.
Ya hayır abla ya.
Beni gösterme gösterme diyor.
Hayırdır? Ali, evet seni sahneye alıyoruz.
Evet.
Abla oraya kat at kat.
Takıyorsun.
Şimdi bütün evin elektriğini üstümüze alacağız.
Anladın? Anladın? Enes, insan der ki ablam güzel olmuş ya.
Kat abla oraya. Abla videodayken demek istemiyorum şimdi. Çok güzel olmuş ama.
Sana ne güzel yorum yapacaklardı, vazgeçti şu an bütün takipçilerim.
Ne yaptın?
Sana çok güzel yorum yapacaklardı, vazgeçti şu an bütün takipçilerim.
Çek çek.
Bunun efi var, bunun efi var.
Evin bütün elektriğini üstüme alacağım şimdi. İyi izle. <laughs> Şov yapacağım.
Ali bak biliyorsan tak.
Sen rahat olsana bir ya.
Tamam hadi deneyelim bakalım.
Şimdi iki tane kablo var.
Ya ver ben yaparım ver.
Hayır, hayır. Sen rahat ol, ben şimdi şov yapacağım.
Arkadaşlar şimdi bu salonu bu şekilde yengemle beraber temizliğini bitirdik. Şuraya kadar basılmıyor. <laughs> Şeylerle geliniyor. Burada bulaşıklarımızı yıkadık. Annemin demliğini götürüyorum. Tezgah toparladık. Bir de hemen size banyoyu göstereceğim.
Anne ben taşıyorum bunu.
Yok yok, çöpleri çıkartacağız. Saat bayağı geç oldu. Burası da banyomuz. Banyoyu da temizledik. Duvarlarına kadar böyle sildik. Çok yukarı kaldırmıyorum aynalardan gözükmemek için. Şöyle her tarafını temizledik. Evet, artık çıkabiliriz. Yeni gelin evi temizliği yarı final. Burası böyle. Arkadaşlar çok özür diliyorum, çok özür diliyorum. Böyle pat diye bir fotoğraf koyup da kapatmak istemedim. Böyle izlediğiniz için teşekkürler yazıyorum ya bazen. Montajlıyordum, kapanışı çekmeyi unutmuşum. Çok yorucu işlermiş ama çok şükür ki ağız tadıyla oluyor. Bir kere oluyor. Yorgunluklar çabası yanında tabii ki. Güzel oluyor. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.